Öyle kolay değildir hayatıma girmek ve rüyalarıma girmek çok zorlar insanı. Sevilmesi zor bir insanımdır. Öyle kolay kolay da alamazsın beni hayatına. Soğuğumdur. Cehennem sıcaklığında da olsan seni de buz keser sözlerim. Ben öyle kolay kolay sevemem. Sevdirmem de kendimi. Soğuk ile aynı cümlede geçer adım. Konuşursam kalp kırarım. Yürek ister beni sevmek. Aptal olman lazım benimle olman için. Ben çok zor bir insanımdır. Ne sevmesini bilirim, ne sevilmesini. İşim gücüm can yakmaktır. Zalim ile aynı cümlede geçer adım. Konuşursam can acıtırım. Cesaret ister karşımda durup da sevilmek. Tokat yemiş gibi olursun sevgimden. Mutlu olmasını da bilmem mesela. Acılardır benim yoldaşım ve yoldaşım yol ile benim aramda kalır çoğu defa. Ruhsuz ile aynı cümlede geçer adım. Konuşursam mutluluğunu alırım. Emek ister, sabır ister beni sevmek. Öyle her istediğini de yaptırmam. Dediğim dediktir mesela. Kızarsam soğuk olurum, zalim olurum, ruhsuz olurum. Ne biçim bir insan ile aynı cümlede sıfatım olur adım. Konuşursam ayrılırım. Beni sevmek ben olmak ister aslında. Ama bir rüya görürsün, bir melek gelir dünyana. Her şey değişir. Ne sen sen olursun, ne ben ben. Ne ben ben.
Seyyah.
Melodram, melodram.